Ben dermatolog doktor Fatma Yıldız. Sağlıklı bir cilt için kendiniz neler yapmalısınız? 1. Mutlaka güneş koruyucu krem kullanın. Yaz, kış, kapalı alanda dahi olsanız mümkünse 2 saatte bir, mümkün değilse hiç olmazsa sabah ve öğlen güneş koruyucu krem kullanın. 2. Kaşımayın, yolmayın, banyoda keselif yapmayın, cildinizi tahriş etmeyin. Bunun yanı sıra lekelerden şikayetçiyseniz leke açıcı krem kullanabilirsiniz. Leke açıcı krem kullanırken dikkat etmeniz gereken 1. Leke açıcı kremler yazın kullanılmaz. Yalnızca kışın kullanılır. 2. Leke açıcı kremler yalnızca gece kullanılır. Gündüz kullanmayın. Gündüz güneş koruyucu krem kullanın. Eğer göz altlarınızdaki ödemden, şişlikten şikayetçiyseniz evde yapacağınız pratik çözüm çiğ patatesi rendeleyin, temiz bir gazlı bez veya tülbentin içine koyup göz üstlerinizde 10-15 dakika bekletin. Hem ödemi azaltacaktır hem de sizi daha dinç, daha dinlenmiş hissettirir.